Ne? Bunlar da kim lan? Çabuk gidin buradan hey! Ne işiniz var burada? Buralar bizim. Size diyorum ne işiniz var? Bakın elimden bir kaza çıkmadan çabuk defolup gidin buradan. Adamlarını da topla git. Elimden bir kaza çıkacak. Çabuk gidin buradan lan. Çabuk gidin. Yoksa yoksa işiniz biter. Hepinizi burada yok ederim, anlıyor musunuz? Adamlarım ve askerlerim içeride. Kralımızı rahatsız ederseniz hepinizin işi biter. Anlıyorsun değil mi beni?
Kes sesini kes. Ne diyorsun sen be? Görmüyor musun askerlerimin gücünü? Ben yan toprakların kralıyım. Eğer buraları bize teslim etmezseniz sizden buraları zorla alırız, anlıyorsun değil mi? Git o kral olacak bozuntuya söyle. Yan krallığın imparatoru gelmişti. Ama unutma, işinizi bitirmeden buraları bana vermeniz için size son şansı veriyorum. Çabuk git ve kralına söyle. Haydi.
Allah kahretsin. Göstereceğim lan size. Kralım olamaz. Bunların ne işi var burada? İş, işgal etmeye gelmişler. Çok da güçlü askerleri var. Bizim de askerlerimiz hazır bile değil. Kralım, kralım çok kötü bir şey oldu kralım. Kralım bittik biz. İşimizi bitirmeye geldiler. Ne yapacağız biz kralım, ne yapacağız?
Lan! Ne oluyor lan? Sakin ol. Ne bu tantana? Sakin ol dedim. Sakin ol yoksa elimden bir kaza çıkacak. Ne oluyor?
Kralım dışarıya bir sürü askerleriyle beraber bir adam gelmiş. Can krallığın imparatoruymuş. Eğer buraları bize kolaylıkla ve güzellikle vermezseniz kılıç zoruyla alırız diyorlar. Ne yapacağız kralım? Bu adamların şakası yok. İşimizi bitirirler. Biliyorsunuz kralım. Bunlar çok acımasız insanlar. Zamanında bizi yaptıklarınızı hatırlayın.
Ne diyorsun sen asker? Duyduklarım doğru mu? Olamaz. Allah kahretsin. Çabuk çık git buradan asker, çabuk. Gözüme gözükme. Biz toplantı yapacağız. Kimse bizi rahatsız etmesin. Sen de git diğer askerlere haber ver. Çabuk hazır olsunlar. Çabuk git asker, toplantı yapacağız. Defol git buradan.
Olamaz. Olamaz, ne yapacağız? Çok güçlüler, Allah kahretsin. Kaç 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 kaç, olamaz. Askerler uyanın. Uyanın.
Dostum. Duydun mu? Yan krallığın imparatoru askerleriyle beraber topraklarımızı işgal etmek için gelmişler. Biz şimdi ne yapacağız? Eski dostum, eğer onlara karşı duramazsak işimiz biter, anlıyorsun değil mi? Hepimizi öldürürler. Sen, ben ve tüm askerlerimi öldürürler eski dostum. Yardım etmen gerekiyor. Sen kılıç tutmayı iyi bilirsin. Git ve imparatorlukta ne kadar güçlü insan varsa getir. Hepsi savaşa hazır olsunlar eski dostum. Unutma, eğer bunu başarabilirsen onlara karşı durabiliriz. Anladın mı eski dostum? Lütfen dediğimi yap.
Tamam kralım. Siz hiç merak etmeyin. Ben dediğinizi yapacağım. İmparatorlukta ne kadar güçlü insan varsa hepsini buraya getireceğim. O alçaklara buraları vermeyeceğiz. Siz hiç merak etmeyin. Bana bırakın kralım. Hiç merak etmeyin siz. Ben hemen gidiyorum ve bir sürü asker toplayıp geleceğim. Hiç merak etmeyin. Haydin görüşürüz. Hakkınızı helal edin kralım.
Helal olsun eski dostum. Bu yaptığın iyiliği asla unutmayacağım. Unutma. Belki bu savaşı kaybedebiliriz ama her zaman dostluğumuz kazanacak. Seni hiçbir zaman unutmayacağım eski dostum. Her zaman hatırlayacağım. Haydin. Neyse elimizi çabuk tutalım. Git ve imparatorlukta ne kadar asker varsa topla. Ama onları toplarken asla ama asla yan krallığın imparatoruna bunu belli etme. Haydin eski dostum. İş ve görev seni bekliyor. Haydi. Eski dostum, ama onlarla mücadele edeceksen sana vereceğim bu zırhı ve kılıçları alman gerekiyor. Haydi eski dostum, al bu kılıçları. Sana güveniyorum. Haydi.
Teşekkür ederim kralım. Hiç merak etmeyin. Üstesinden geleceğim. Haydin gidelim. Şöyle giyeyim zırhımı. Hepinizin işini bitireceğim pislik herifler. Göstereceğim size. Şimdi imparatorluğa gideceğim ve ne kadar güçlü insan ve asker varsa hepsini bunlardan gizli buraya toplamam gerekiyor. Umarım kralıma ben yokken bir şey yapmazlar. Umarım yapmazlar. Hızlı bir şekilde gitmem gerekiyor. Şu surlardan hemen çıkacağım ve imparatorluğa gideceğim. Aynen. Koş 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 koş. Umarım, umarım savaşmayı seven birilerini bulurum.
Oh, sabah olmuş. Ne güzel uyudum böyle ya. Şu pencereleri de açayım, içeri biraz hava gelsin. Çok güzel bir gece geçirdim ya. Çok. Acaba hocam nerede? İşte bahçede oturuyor. Yanına gitmem gerek. Hocam, hocam, size önemli şeyler söylemem gerekiyor. Hocam merhaba. Günaydın hocam, nasılsınız?
Günaydın evlat. Nasıl uyudun? Rahat mıydı?
Rahattı hocam, rahattı. Hiç merak etmeyin, çok güzeldi, çok teşekkür ederim.
Bak oğlum, dün geceden beri gözüme uyku girmedi. Çünkü yan krallığın imparatoru topraklarımıza gelmiş ve bizi tehdit ediyor. Unutma, eğer ona karşı duramazsak işimiz biter. Bunun için seni asker olarak eğitmem gerek. Birazdan buraya imparatorun en iyi dostu gelecek ve imparatorluktaki güçlü insanları asker olarak yetiştirmek isteyecek. Ben de seni onunla beraber göndereceğim. Unutma evlat, görevin büyük. Kendine gel. Artık savaş seni bekliyor. Haydi, hazırlan.
Ne? Olamaz. Demek sonunda gerçek bir savaşa gireceğim he. Biliyordum. Böyle bir günün geleceğini biliyordum. Sizi pişman etmeyeceğim hocam. Hiç merak etmeyin. Hemen gitmem gerek. Birazdan gelecekler. Hazırlanacağım. Hazırlanacağım. Evet, yaşasın yaşasın. Sonunda kendimi ispat etmem için bir şart ve bir fırsat geldi. Neyse. Hızlı bir şekilde çalışmalara başlayayım. Koş koş koş.
Evet. Dünden beri sadece beş kişiyi toplayabildim. Neredeyse tüm imparatorluğu dolaştım. Ayaklarıma kara sular indi ya. Öleceğim açlıktan. İşte bir ev. Tarla filan var. Ah, birilerini bulurum. Karnım çok aç. Çok susadım. Hava çok sıcak he? Kolay gelsin bayım. Merhaba, nasılsınız? Hoş geldin. Sen sanırım imparatorun eski dostusun, öyle değil mi? Haberini aldım. Evet, sana verecek bir askerim var. Bu adam resmen savaşmak için doğmuş. Hiç merak etme. İşinize sonuna kadar yarayacak. Onu git ve düşmanlarımızla savaştır. Sana güveniyorum. Adamımı çağıracağım. Haydin git. Ben sizin yerinizi biliyorum. Oraya göndereceğim. Ama unutma. Onu üzerseniz ben de sizi üzerim. Haydi git şimdi. Haydi. Oha! Sonunda bir adam daha buldum. İmparator çok sevinecek. Neyse, artık imparatorun yanına döneyim. O da büyük ihtimalle gece boyunca uyuyamamıştır heyecandan. Bir an önce haber bekliyordur. Neyse, hızlı hızlı gideyim. Yanlış kapıdan girdim. Adamlar inşallah beni görmez. Sadece bir bölüğü bunlar. Bunlardan binlercesi de imparatorun sarayına gelecek. Olamaz. Olamaz. He? Yaklaşma. Sen kimsin? Çabuk teslim ol. Kılıcını at ve biat et. Çabuk. Yoksa işin biter. İmparatorunun da senin de işin biter. Dün geceden beri kararınızı bekliyorum ama hala cevap vermedin. Çabuk cevabını ver. Siz bizden asla toprak alamayacaksınız. Hepinizin işi bitecek. Askerlerimiz yolda bile. Hepinizin işinizi bitireceğim. Anlıyorsunuz değil mi beni? Buralardan silinip gideceksiniz. Bir daha da buralara gelemeyeceksin. Anlıyorsun değil mi? Bana bak. Kes sesini. Elindeki kılıcı çabuk at. Aksi takdirde askerlerim saraya şimdiden baskın yapacak. Çabuk dedim, at kılıcı. At dedim, at. Al. Cebindeki tüm silahları atmanı istiyorum, at dedim. Al, baltamı da al. Ama bizde balta kılıç bitmez, unutma. Acilen kralıma gitmem gerekiyor ya, çok kötü oldu. Adam kılıçlarıma el koydu. Ama hala kralımda bir sürü kılıç ve zırh olduğundan eminim. Şuradan şöyle gideyim. Umarım kral kızmaz ya bana. Umarım. Hızlı hızlı gideyim.
Evet eski dostum. Demek asker topladın. Beş tane asker topladığını söylüyorsun. Aferin sana. Sana güvenebileceğimi biliyordum. Şimdilik bunlar için bize bu kadar asker yeter. Unutma, gücümüz senin kararlılığında daha da artacaktır. Ama ben sana zırh ve balta vermiştim. Ne oldu onlara?
Kralım, ne yazık ki yanlış kapıdan girdiğim için yan krallığın imparatoru elimdeki her şeyi aldı. Vermek zorunda kaldım kralım. Lütfen kusura bakmayın. Çok özür dilerim.
Sorun yok eski dostum. Onlar şimdilik zırhlarla idare etsin. Yakında işleri bitecek. Haydin artık. Savaş için son hazırlıklar başlasın. Sana güveniyorum. <laughs>